Yasa batmış Kudüs bu. Elinizi uzatınız. Zincirleri mi kıracaksınız? Yurtsuz kalan Filistinlilerin direniş ateşinin çıngıları göklere saçılır ve İstanbul geceleri toplarsınız bunları.
Kudüs'süz ve İstanbul'suz aşk yoktur.
Yüreğimizin yarısı Mekke'dir. Geri kalanı da Medine'dir. Üstünde bir tül gibi Kudüs vardır.
Çoğu zaman susmak konuşmaktan daha kıymetlidir, hayırlıdır. Söz bitebilir fakat sükut hiç bitmez. Çünkü o dünyanın en uzun cümlesidir.
Bildiğim her şeyden sorumlu olmazsam nasıl hak edebilirim yaşamayı?
Türkiye'li Müslümanlar olarak dünyanın neresinde insan onuru çiğneniyorsa bununla ilgilenmeli ve gereken adımları atmalıyız.
Sen hiç martı yüreğinin çarpıntısını duydun mu? O bir mücadeleci yüreği gibi dik dik atar, kıyıya inince besmeleyi unutma.
İnsanın özü artık yok. Tüm çılgınlıklar bundan kaynaklanıyor olmalı. Çağın kanseri bu insan özünden yoksunluk.
Yazı doruk noktasına ulaşmış aşktır.
Dilimin döndüğü kadar sustum.
Biz sükutu seçtik ama susmadık.
Tarih tek bir öğreti, görmek en büyük yeti.
İnsanın en çok kalbi temiz olmalıdır. Ne emek ne ekmek. Önce kalbimiz bozuluyor çünkü.
Kuşkusuz en etkili ve evrensel silah kelimedir. Okumadığın gün karanlıktasın.
Bir ülke utanma duygusunu yitirmişlerle dolunca sürgünler ülkesi olur.
İslam ülkelerine baktığımız zaman bütün umudun Türkiye'de olduğu görülecektir. Umut kelimesi yerine Türkiye yazsak yeridir.